Arkadaşlar şimdi
Şerefsiz oğlu şerefsiz.
Elini indir amına.
ultim de hazır.
Isn't it lovely?
<clears throat> Agalar, videoya geçmeden önce size ufak bir duyuru yapacağım. Instagram'da geçtiğimiz gün 10.000 takipçiye özel 10.000 elmas çekilişi yapıyorum. Haberiniz olsun, bunu söylemek istedim. Katılmak isteyen katılabilir. Açıklamalar vesaire link bırakacağım videonun altına. Oradan gidip çekilişe katılabilirsiniz. 10 adet epic, bir adet spesyal kostüm dağıtacağım. Yani çekilişte 10 tane epic, bir tane spesyal olmak üzere 11 kostüm toplamda işte. Katılmak isteyen açıklamaya link bırakacağım. Detaylar vesaire orada yazıyor. O zaman hadi videoya geçelim abicim. Karşı iki jungle muhtemelen bizim mavimizi basacaklar. Niye millet birbirinin buff'ını basıyor ki ha? Basmayın abi, ne güzel kardeş kardeş oynayalım ya.
A few moments later.
Diyorum buff'ı. Lan tanklar. Dur <laughs> maç başında kimse kimsenin buff'ını basmasın dedim ve buff'ları basıp kendim aldım. <laughs> Arkadaşlar siz buff basmayın, ben basıyorum. Ama oy. Dur.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Nasıl zor kaldı lan Herkes? Bruno kardeş. Bruno, sonbaharda ağaçlar nasıl çıtırdar bilir misin?
Ne bileyim abi.
Kardeş. İşte böyle çıtırdar. Hayır, rage'im yetmedi ya. Püh anasını avradı.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
<laughs> Ne oluyor? <laughs> Aga be. <laughs> Adam uçuyordu amına koyayım. Bıraksana oğlum adam uçsun. Buff'ını almış, ne güzel seviniyordu gariban. Neyse arkadaşlar, tryhard moda geçiyorum. Sakin olun o yüzden. Tryhard mode. Gus. Yardım et bana lan. Ama ya. Ama tryhard mode. Ya ben yalnız kurt olarak oyunu taşıyacağım. Duvardan geçemedim. Havalı bir hareket yapayım dedim lan şu cümlenin sonunda ama. Oy.
Amına kodumun hayatı.
İyi misin dayı?
2'de 2.
Dadi dadi polis Emre geldi. Orospunun evladı. İyi yaptın bak.
Tut onu.
Beni hapse götürsün, sen de kına yak.
Enerjisi bitti. Fanny çok kötü oynuyor. Gözlerim kanadı ya.
Yeah, boy.
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده.
Hehe boys. Abi ya iki tank oynuyoruz da benim video kasmaz inşallah ya. Şu an çok kötü kasıyor bende. Aa saldır oraya. Lan İsmet. İsmet'e ben gireceğim. Oy tek yedi lan. Ben çok kötü oynamama rağmen.
Bırakın lan beni ibneler.
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha Q atayım. Ölür adam. Vallahi adam. <laughs> O değil de ben ne demin kulenin altından yürüdüm hiçbir fikrim yok. Reis. Şu ölmüş adama tekme attın ya. Adamın ölüsüne küfür ettin ya. Aha. Fanny nereye kaçtın? Şimdi buradaki soru şu. Fanny beni 1v1'de keser mi? Bence keser. Sizce de keser mi? Sizce de keser çünkü kurunu da geldi.
Anası sikilmesi gereken çok kişi var.
White senin Harley'ine kurban. Dur Agus ultisini attı da. Oy çok güzel.
Selam dünya.
Çıkıs, direkt geri vites.
Ana kadar. <clears throat> Ne oldu? MS girdi. Hayır. Tamam düzeldi. Geldim. <laughs> Oy. Adama güldüm, kill aldı lan.
Çıkıs, direkt geri vites.
Dayı öldürdün bizi be. Bitirdin bizi.
Günün sözünü söyler misin?
Videoyu beğenip abone olmak dediğin nedir ki? 2 saniyeni almaz.
Karşının mavi almaya.
Helal bir adam gibi adam.
Aga, aga, orospunun evladı seni, al git bütün paramı, yeter ki bırak.
Hayır. Alanız. Hayır. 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 <laughs> Oğlum ya, ne ya.
Oy oy. Neyse. Bizim takım kaldı ya. Aldı mı? 110 taşıyor lan. 2'de 2. Adam kaçtı. Oğlum iyi ki kaçmış lan. Yoksa oyun biterdi vallahi alttan. Oğlum bu maçı da kaybetmeyeyim be. Bir kere de <laughs> kazandığı maçı atayım ama. Oy. Yok ediyor da. Beni de bu yok eder yalnız. Şimdi hasara bakın. Q'nun hasarına. <clears throat> Bakmayın ya da o kadar fazla değilmiş. Full hasar çıktım ya. Zırh mı çıksam son item veya ölümsüzlük. Ya hasarım yeterince var. Ben bir ölümsüzlük alacağım ya. Zaten 2000-2000 vuruyoruz. Şimdi şöyle bir fake atalım diyecektim, atamadım. Bam. Öl lan minyon. Öldü, güzel. Ay ben değil, ben değil. Bana bırakın. Beni bir sal. Çok korkak oynadım ama devam ederlerse içlerinden geçerim. Devam et ki. Kus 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 kus. Guyson beni kesmeyi bekliyor orada çakal ya. Galiba bu Q'yu bir yere tutturunca daha fazla vuruyor ya. Ne diyor? Diyor ki mermiler yelpaze bir şekilde falan filan. Ne bileyim, okumaya üşendim ya. Yalnız hasar mükemmel ya. Hop piu. Oy. Oy. Hadi be. Kaçtı gitti. Nasıl vuruyorum ama? Gavur gibi vuruyorum ha. Devam edin arkadaşlar. 110'u çıkardık. Kıyamet bugündür ya ümmet Muhammed. Saldır. Döşüyorum abi. Ölümsüzlük var. Heh, oyun bitti.
<laughs> Evet arkadaşlar, yine kaybetmeme serimizin bu bölümünde de yine kaybetmiyoruz. Gördüğünüz üzere. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videoda da kazandık gördüğünüz üzere. Yani bu beni izleyin arkadaşlar, hiç kaybetmeyin. Oğlum bu ne ya? Anasını sattığımın İranlıları bak. Bir İranlı değil, iki İranlı değil, üç İranlı değil. Pardon, üç İranlı. Abi adamlar kavanozla hediye geliyor ya. Allah çarpsın, ne zaman klasik girsem, ne zaman video çeksem bir İranlı olmak zorunda ya. Allah'tan yanımdaki arkadaş ben de girdi. Yoksa 4 tane İranlı gelecekti. Bu sefer 10 numara olacaktı yani. Neyse, kazanmak bu videonun amacı kazanmak değildi. Abi kazanmak da aslında ya. <laughs> Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanala abone olup zilleri açıp babaannenizin takma dişlerini takmayı unutmayın arkadaşlar.